Sen ne dersen o olsun.
Herkese merhaba, ben Rabia. Bugün size İclal Aydın'ın kaleme aldığı ve aynı adla diziye uyarlanan, henüz 2 bölümü yayınlanan Üç Kız Kardeş kitabından bahsetmek istiyorum. 372 sayfa olan Üç Kız Kardeş, içinizi ısıtacak sımsıcak bir kitap. Güzel günler, acılı vakitler, hastalıklar, sırlar, hayaller, aşklar, ihanet, sevgi, iyilikler, merhamet, dostluk, kardeşlik. Kısacası İclal Aydın'ın Üç Kız Kardeş kitabı, hayatın içinde var olan her duyguyu harmanlayan, Ayvalık'ta başlayıp ve Ayvalık'ta sona eren samimi bir hikayeyi anlatıyor. En büyükleri Türkan, ortancıları Dönüş ve en küçükleri Derya'nın hikayesi bu. Anneleri Nesrin Hanım ilkokul öğretmeni, babaları Sadık Bey ise PTT müdürü. İlk çocuk olan güzeller güzeli Türkan adeta oyuncak bebek edasıyla büyütülürken o dönem Eskişehir'de yaşıyorlar. Sadık Bey'in tayini Ayvalık'a çıkınca Nesrin Hanım'ın tayinini de oraya aldırmak biraz zaman alıyor. Bu sırada ise Nesrin Hanım ikinci kızları Dönüş'e hamile. Nesrin Hanım kocasından ve kızından uzak ve zor bir hamilelik süreci geçirirken ikinci kızı Dönüş dünyaya geliyor fakat doğumundaki doktor yaşamasına fazla ihtimal vermiyor. Ayvalık'taki çocuk doktoru Metin Bey aracılığıyla Ankara'ya başka bir doktora götürüyorlar ve kısa bir süre sonra her şey yoluna giriyor. Ardından ikinci kızları Dönüş ile Nesrin Hanım da Ayvalık'a Sadık Bey'in yanına yerleşiyor. Sonrasında Metin Bey haftalarca Dönüş'le ilgileniyor. Onun da Dönüş'le aynı yıl doğan Serdar adında bir oğlu bulunuyor. Bir süre sonra üçüncü kız kardeş Derya dünyaya geliyor ve hayatları masalsı bir şekilde Ayvalık'ta devam ediyor. Liseden mezun olur olmaz İstanbullu zengin bir aile Türkan'a talip oluyor. Rüçhan Hanım Türkan'ın zarifliğine, güzelliğine, iş bilmesine hayran oluyor. Oğlu Somer Avrupa'ya gitmiş, tahsilini İngiltere'de bitirmiş ve İstanbul'da yaşamaya karar vermiştir. Fakat iş dolayısıyla sürekli yurt dışındadır. Oysa böyle olmadığı yıllar sonra Türkan'ın itiraflarıyla ortaya çıkıyor. Nihayetinde sadece düğün gününde gördükleri damatları aslında Türkan'ın ailesini hep tedirgin ediyor. Türkan'ın Defne adında bir kızı doğuyor ve doğduğunda hastane ziyaretini yaptıktan bir gün sonra anneleri Nesrin Hanım vefat ediyor. Bununla ilgili büyük sır da, daha doğrusu Türkan'ın vicdan azabı bir takım gerçekleri gün yüzüne çıkarıyor. Daha çok bir erkek çocuğu edasında korkusuz, başına buyruk olan Derya, İstanbul'da Mimarlık Fakültesini kazanıp üniversiteye gidiyor. Dönüş çocukluk aşkı olan Serdar'a aşık. Serdar Ankara'da tıp okuyor ve Dönüş'ün en büyük korkusu onu kaybetmek. Birkaç sene sınavlara girmesine rağmen panik atak yüzünden o çok istediği edebiyat fakültesini bir türlü kazanamıyor. Aslında Serdar da Dönüş'e aşık. Yıllarca ona mektuplar yazıyor ama ne bir haber alıyor ne de karşılaşabiliyor. Bu gizli aşk yıllarca birbirinden habersiz, kimseye söylemeden geçip gidiyor.
Bu güzel ailenin içinde bir de Mesut var. Mesut kimsesiz Ayvalık'ta dolanırken Sadık Bey zamanla onu himayesine alıyor ve o da artık ailenin bir ferdi oluyor. Sadık Bey'in ona sırtındaki paltoyu hediye etmesiyle Mesut ölene kadar o paltoyla geziyor. Baba dediği Sadık Bey onun için hayattaki en değerli kişi. Yaş olarak büyük olsa da zeka olarak gelişemeyen bir birey olan Mesut bir gün tomarla para yakıyor sobada. Hava soğuk olduğu için düşünüyor ki Sadık babası üşümesin. Ama Mesut'un yaktığı aslında onların evi, barkı, tüm geleceği. Bu olayın ardından beş parasız kalan Sadık kızı Dönüş'ü de alarak mecburen İstanbul'daki kız kardeşinin yanına yerleşiyor. Derya ise üniversitede tanıştığı Erdem ile evleniyor ve onun da bir kızı oluyor. Kız kurusu olarak gördüğü kardeşi Derya'nın kızının bakıcısı Dönüş için halası bin bir çeşit kısmetler bulup Dönüş'ü zorla onlarla görüşmesi için gönderiyor ama hepsinden boş dönüyor. Halası nihayet sonunda Dönüş için aradığı kısmeti buluyor. Dönüş için bu sefer davet ettiği kişi Serdar ve yıllardır içlerinde yaşattıkları aşkları gün yüzüne çıkıyor. Serdar ve Dönüş aile arasında sade bir törenle evleniyor. Türkan kocası Somer'in yıllarca çilesini, yokluğunu, çapkınlığını, ihanetlerini, kaynanası Rüçhan'ın hakaretlerini, dayaklarını yaşadıktan sonra kızı Defne'yi alıp boşanıyor. Türkan daha sonra bir şirket sahibiyle evleniyor ve çok mutlu oluyor. Derya tüm hırsını, ilgisini, enerjisini iş hayatına yöneltip kızını ve kocasını ihmal edince onun evliliğinde de çatırtılar başlıyor. Kocası Erdem boşanmak istediğini, hatta onu tanıdıkları olan bir kadınla aldattığını söylüyor. Oysa söylediği bu yalana kendisi bile utanırken aslında tek istediği Derya'nın dikkatini toplamak. Eniştelerinin araya girmesiyle Derya da hatasını anlıyor ve evliliklerine devam ediyorlar. Hayatı kitaplar şiir olan, kendi halinde naif ruhlu Dönüş, çocukluk aşkına kavuştuktan sonra Can adında bir oğulları oluyor ve her şey güzel giderken Dönüş'ün kanser olduğu ortaya çıkıyor. Ama güzel ailesinin büyük desteğiyle kanseri atlatıyor. Dönüş'ün sırlarıyla, hatıralarıyla, bildikleri, sonradan öğrendikleriyle hastalık döneminde yazmaya başladığı defteri bir gün Derya'nın eline geçiyor ve bu ortaklığa Türkan da giriyor. İşte bilinmeyenler de o dönem ortaya çıkıyor ve onlar da bu deftere kaydediliyor. Daha sonra Defne'nin eğitim için New York'a gideceği gün teyzesi Dönüş'ün uçağa binmeden gizlice sırt çantasına bir defter sıkıştırmasıyla birçok gerçeğe, bambaşka hayatlara şahit olmasına olanak veriyor. O defterle artık tüm hayatları, yaşadıkları, hikayeleri Defne'ye emanet ediliyor.
Türkan ablamın güzelliği dillere destandı Ayvalık'ta.